Ben Abdullah Ustatare kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Stickwar Saga yani sopa savaşları oynuyoruz arkadaşlar. Evet, duydunuz, sopa savaşları internetsiz olmasına rağmen videosunu çekiyorum. Yani ne derseniz deyin artık. Neyse, hemen başlayalım. İlk önce iki ve iki yani standart oynayacağız. Sonra sefere geçeceğiz. Hemen o destemi göstereyim size. Asit yağmuru var. Ee, baltalı iskelet arkadaş var. Mızraklı var. Mızrakçı. Ninja var. Ee, şeytan okçu var. Okçu var normal. Kılıççı var. Bir de madencimiz var. Destemiz böyle arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Doğru. Yani videolarımı çok aksatıyorum. Artık doğru bir düzene başlamak mı başlamak istiyorum. Ee, evde huzur içinde olursam. Ama okullar açıldığı için artık çok fazla yani video çekemeyeceğim. Zaten <laughs> çekemiyorum. Ama yüksek ihtimalle yani günde iki video çekmeye çalışacağım. Biraz zor olacak ama. Yani maksimum üç videoya çıkar çıkmak istiyorum. Minimum ise bir video çekeceğim. E, günde ama yani minimum sıfır. Maksimum üç. Başladık hemen. beş yüzümüzde üç tane madenci alalım. Tamam, adam mavi bizim, bizim takım arkadaşımız. Yani adam benden daha iyiymiş. Destesi daha iyi galiba. Mesela o kristal topluyor. Sen kristal topluyorsun, tamam. Direkt kuleyi aldık. Ne gelen madenci kristal toplasın. Diğeri altın toplasın. Tamam. Hızlıca kılıççıları gönderelim. beş tane kılıççı gönderiyorum. Altınım yettiğince.
Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Savaş pardon. Şöyle alabilirsem alamıyorum. O zaman şöyle alayım. Alamıyorum. Neyse. Burada savaş çıktı. Hızlıca dal dalın dalın. Kanka niye ya? Niye yapma şunu ya? Yardıma yardıma yardıma. Ya hak. Artık ninja çağıralım. İki tane. Üç okçu var. Bir tane baltacı geldi. Ninjalar yüksek ihtimalle yardım eder. Baltacı da, da çağıralım, çağıralım bir tane. Destek yolda arkadaşlar. Destek yolda. Hemen arkadaşımıza bildirelim. Destek yolda kanka. Sen defansa geç sadece. Tamam. Siz niye gidiyor? Şeytani okçulardan çağıralım iki tane de. <clears throat> Bu kule önemli. Kuleyi korumamız gerekiyor. Kule, kule bize altın ve elmas veriyor. Onların heykeli de benimkiyle aynı gibi. Ninja heykeli benimki de. Ama bu bizim arkadaşımızın heykeli, bizim heykel. Yani benden biraz farklı. Gösteririm. Seferde görürsünüz benim heykelimi. Geliyor. Şeytan okçumuz geldi. Hmm. Şimdi. Tamam. O saldırıya geçtiler. Tamam tamam, geri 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 geri, sakin sakin sakin.
Adamlarda komutan var bu arada. Spyros. Buz, yani mızrak yoluna inanan buz buzul komutan. Kılıççı çağıralım bir, birkaç tane tekrar. Kılıççılar, kılıççılar Sword var. E, ninjalar ise Shadow Ward olarak geçiyor. Shadow Ward'lar kılıççıların, yani e, Sword Ward'ların en gelişmiş olanları, yani gelişmiş olanları derken Sword Ward'lardan en gelişmiş, en iyilerini alıyorlar ve Shadow Ward'a dönüştürüyorlar arkadaşlar. Neyse, oralara sonra hikayeleri bakarız. Oraları gösteririm ben size. Şimdi, şimdi. Bu arada strateji ve savaş oyunlarını seven insan arkadaşlarım bu oyunları o, bu oyunu oynayarak yani istediğinizi yapabilirsiniz. Bu hem strateji hem de bir savaş oyunu. Hem online hem de offline olarak oynanabilir. Ve bir de bunun askerlisi, ee, bir de Stick War Legends geçmişin mirası var. Zombileri gönderdi. Ben de zombilere yardım olarak şu iskelet arkadaşları gö- göndereyim. Ama zombiler direkt gidiyor ya. Zombiler direkt gidiyor kaleye kaleye. Dön dön. Tamam, zombiler gönderdiğine göre dal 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 dal. Tamam. Burası okey. Tamam, biz direkt atağa geçelim o zaman biz. Şöyle iki, bir tane daha çekmeyi çıkalım. Üç, iki tane, üç tane sword var. Bir tane bize kalan da şey, bir tane de şey çağıralım. Adamın iki komutanı da geldi direkt içeri doğru. Büyük savaş yaşanıyor. Kasıyordur şu anda eminim ki. Yani bende de biraz kasıyor. Yani o yüzden kusuruma bakmayın. Geri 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 defans defen defans defans defans. Vallahi ben adamları geriye aldım da doğru düzgün adam yok. Hadi bıraktık sizi zombilerle. Atağa geçerseniz ölürsünüz he. Şu alttaki sarı madenciler, üstteki e, askerler ring kontrolü.
Geldiler. Stickwar Legends'ta bunu göremezsiniz. Bu sopa savaşları Stickwar Saga'ya ait bir özellik. Stickwar Legends ee, daha eski olduğu için öyle. Saldırıya mı geçiyorsunuz? Gelirseniz ölürsünüz. Gerçek. Biz de o zamana kadar e, asker kasalım. İki ninja. Evet, iki ninja. İki tane de e, şey balta alalım. Sonra biraz da şeytani okçu alırız. Spreton da alacağım bu arada. Yani mızrakçı da alacağım. Mızrakçı da alalım bir tane. Ama orduları büyük ya. Biz o kadar hasar vermedik mi? Geliyorlar. Gelin.
Man the fort. Defend. Forward.
Tamam. Adamı şu anda önce geri çekelim, sonra bir ani saldırı yapalım diyorum adama. Adam da anlamıştır inşallah.
Defend. Forward.
Adamı defans son defans sonra hemen atak dedim de atak dedi, atağa geçtiler şu anda. Hemen geri çekilmemizi yapalım. Geri çekilelim. Sonra yok, geri çekilelim. Sonra şimdi önce bir atağa çek geçelim. Tamam mı? Yardım edelim. Adamlar dağılmazsa, bizi geçerlerse şöyle e, şey yapalım, hızlıca önlemimizi alalım. Tamam, dağıttık dağıttık dağıttık. Çok iyi, çok iyi.
Attack.
Da, dev çağırdı eşeği. Yani çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Abi kullandım. Dev çağırdılar ama bizde işler bitmez kardeş. Senin devin varsa bizim de adam gibi askerlerimiz var. Mızrakçıdan kılıççısına, iskelet iskelet baltacıdan ninjasına kadar, zombisinden şeytani okçusuna kadar askerimiz var bizim de yani. Yenileceksiniz. Heykelin canı yavaşlıyor, düşmeye başladı. Hemen bir yok ya da ninja çağıralım. Okey. Alırız ya. Net aldık. Çünkü kalemize hiçbir yani e, heykelimize hiçbir hasar gelmedi. Onlara bayağı geldi ama. Bu maçtan sonra bir tane daha online, sonra offline, yani sefere geçeriz. Oyunu bilenleriniz vardır zaten. Kazandık. Kazandık. Kazandık beyler.
<laughs> İyi oyundu diyeceğim. bin dört yüz elli dokuz platin üç yüz platin ikiye ya da bire ya da daha fa-, daha şey galiba bilmiyorum. Platin üçüm işte. Platin ikiye az kaldı galiba. Yani bilmiyorum, az kaldı kalmadı. Neyse. Bir tane daha online atalım. Sonra yani iki ve iki atalım bir tane daha. Sonra şey atarım. Ee, şey sefere geçerim. Şunu öfkeyle değiştireceğim. Asit yağmurunun çok kullanışlı bir şey değil yani. Asit yağmurunu öfkeyle değiştirelim. Bu öfke kılıççılara ya da başka yani herkese ya da e, şey sağlıyor. E, güç sağlıyor. Böylece daha güçlü olabiliyoruz. Ama Raptor mu alsam ya da ya? Raptor da güçlü de. Ağır. Bu ağır kalmış. Order ağır. Order hafif. Kaos. Uçan hafif. Hafif. Bu da hafif. Order hafif. Order hafif. Hmm. Oyunda değişik değişik adamlar da var. Kale okçusu şey yaptım yanlışlıkla zaten. Ee, neyse. Tamam, böyle destemiz. Şimdi bir tane daha görüyorsunuz benim heykelim şurada. Ee, en arkada hani şurada var ya heykel. Ninja heykeli. Ben bu oyunda ninjaları bayağı sevdiğim için hatta resmini bile çizdim. Profil resmimi çizdim. Ninja gösteririm onu da. Yani profil resmimi gösteririm. Tıpatıp aynısı olmadı ama çizdim bir şeyler. Neyse, bu anlamsızdı. Bakalım bizim takımda en güçlü kim? Heykelden anlaşılıyor kimin destesi daha iyi daha kötü.
Four, three, two, one.
Bakın ustatare birim ben. Evet, yok. Bizim yan, yanımdaki adamın destesi daha iyiymiş. Ama onun da şeyi bana benzer heykeli. Hemen madenci üç tane. Böyle başlarsanız madenci, madenci yani üç tane daha madenci spawn ederseniz beş yüz altınınız oluyor çünkü. yüz elli bir tane madenci.
Üç tane daha madenci e, alırsınız sopa savaşlarında ve iki tanesini kristal, üçü de altın olursa çok daha iyi kasılabilirsiniz. Daha hızlı. Ama şeyde kristal yok Legends'ta, yani bu saga ya, Legends'ta geçmişin mirasında yani. Ee, böyle bir şey yok. Kristal yok. Ya böyle kontrol de yok yani, şey, böyle bir kontrol de yok. Direkt iki kere tıklıyorsun, adama geçiyorsun. Çift tıklıyorsun, o e, çift tıkladığın e, botu S P'yi kullanabiliyorsun. Kaç dakika oldu ya? Neyse. Bu maçtan sonra e, bir tane daha sefer atalım. Sonra da videoyu bitireceğim. Hmm, tamam, okey. Şimdi hızlıca bir ninja alalım. dört beş tane de kılıççı alalım. <laughs> Ne oluyor? Yardım. Dal. Direkt. Direkt. Hemen ninja'yı götürüyorum ve hızlıca arkadaşıma yardıma gidiyorum. Kaleyi aldılar galiba. Kaleyi almak lazım. Tamam, alırız. Yürüyün gidin lan buradan. Vallahi gözüm görmesin sizi. Bir daha gelmeyin. Hayırdır lan sen? Gelirsem kötü olur ha. Ninja'dan niye korkuyorlar lan? Tabii arkadan gelen desteği görünce. Ya kanka komutan olman hiçbir şeyi değiştirmiyor ya. Hani ne, kanka ne kötü nişancısın ya. Tuzak kurmuş eşyası. Kur. İstediğin kadar kur. Kaçarım ki. He gerizekalı. Ya birazdan dalarım. Sana şu, dalarım. Atağa geç. Madenciler siz hayırdır ya saldırıyorsunuz. Ok yedim. Defans. Adam kalmadı ki zaten. Neyine defans? Neyse. Şeytan okçuları, okçuları. Adamlar defansa geçti. Defans defans. O düşürdüler. Düşürdüler. Hemen baltacı. Ve direkt kılıççı öfke basacağım.
Defend. Man the fort.
Kılıççı çağırayım, öfke basacağım. Tamam, kaleyi aldık. Aldılar. Ama birazdan benden bir şey yiyecekler. Ha. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, çok özür diliyorum. Biraz küfürbaz oldum. Küçük arkadaşlarımdan da sizden de çok özür diliyorum. Kanka saldırma, saldırma. Saldırırsan olmaz. Planım işe yaramaz saldırırsan. Sen merak etme.
Miners, get back out there.
Ee, madenciler kassın. <coughs> Bu arada Legends'da ve bu oyunda kostümler de var. Onu da bildireyim size. Göstereceğim birazdan onları da. Şu tüm kılıççılarım bir gelsin. İçlerinden geçeceğim onların. Sakın saldırma. Hatta defans, defans diyeyim. Tüm kılıççılarım gelsin. Sonra adamı atak diye atak diyeceğim. Onunla beraber o da biraz büyüsün. Şöyle ee, şu an korusun burayı. Sonra biraz uzakta şey yapalım. Hayır hayır. Defans defans. Defans. Ya adam öl ölmeye koşuyor bildiğin ya. O kadar defans. Defans oğlum, defans, ne yapıyorsun? Bekle az ya, sabır ya. Dalıyorlar. Hay sizi var ya.
Forward, forward.
Madenciler madenciler. Bas öfkeyi. Bas öfkeyi. Hadi indirin şunları. Bak nasıl indiriyorlar, bak bak bak. Çok hızlı çok hızlı çok iyi çok iyi çok iyi. Gebertiyorlar direkt. De, kendileri de öyle biraz. Orada bir kişi. Oh, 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 oh. Geri geri. Oo, tüm madencilerim ölmüş. Yıktılar ki, yıktılar ya. Kanka bekle ya, bekle bekle ya. Ne yapıyorsun, bekle ya.
Defend.
İki tane madencim kalmış. Beyler artık yeter, ben sinirlendim. Şöyle ne alalım? Baltacı alalım. Yavaş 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 gidiyoruz.
Geldim. Ben şöyle bir kontrole gideceğim. Hayır, geliyorlar. Sara kaybettim. Hemen madencileri bir çekeyim geriye. Aa, galiba kaybettik bu savaşı. Bu sefer kaybettik. Kale okçuları, hadi kale okçuları, hadi. Vurun şunları. Vurun şunları. Hadi kale okçuları. Hadi. Hadi vurun. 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 Şimdi bir anda patlayacağım. Biraz şöyle kılıç vereyim. Kılıççı vereyim. Birazdan patlayacağım. Spyros var. Bak, madencilerini attı adam. İleri de kaybettik. Üf. Neyse şimdi şey yenilgim. Şimdi eksi on altı mı? <laughs> Hayır. Şimdi ee, sefer yapacağız. Bir de kostümleri göstereceğim size. Hızlıca. Şöyle. Desteler var. Bu şey ee, neyse oraya geçelim. Özelleştirmeler var. Kostümler var bakın. Ee, madenciye geleyim. Böyle burada kostümler var. Diğerinde ise başka, neyse. Hmm, şu en yukarıdaki altılı var ya, yukarıdaki altılı. Onlar e, Legends'da olanlar. Bir de şu var. Voltanik var. Yeni eklendi. Ee, birkaç ay oldu, evet, pardon, yeni eklendi diyorum. Birkaç ay oldu eklenelim. Legends'da onlar. Diğerleri sadece buna özel. Ya da değil. Ee, bir de şu kılıçlar Legends'da var. İki, şu, şu bu kılıçlar Legends'da var bir de. Ee, şeyler. Şimdi ben bir Ninjalar burada yok galiba. Shadow Ward var. Evet, burada yok. Bakın şeyler var. Ee, komutanlar var. Cthulhu, Nixos, Atreus, Spyros, Ragnar, Artis, bir de Kral Zarek var. O da burada. Heykeller var. Heykelim, benim heykelim bu şekilde. Yanda görüyorsunuz. Sağ, sağ tarafta. İfadeler var. Kile, kişileştirme var. Kişiselleştirme. Ben hemen profilimi göstereyim size. Bu şu ninja benim profilim. Hatta şuradan da göstereyim. Ee, bu ninja'yı çizdim ama tam olarak değil, neyse. Şimdi sefer yapalım. Topluluk buraları bir daha haberler falan var. Tekrarlar var. Mağazadan ee, Shop offline mi? Ne alaka? İnternetim var. Yani internetim bağlı sebebim dolayı. yirmi altı dakika olmuş. Tamam, bitirelim artık. Bir dahaki sefere like atarsanız sefer çekeceğim. Sefer olarak çekeceğim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bildirimleri açınca zaten bir herkes biliyordur ya da bilmeyenler için de söyleyeyim. Bildirimleri açıldı açınca video attığım gibi hemen size bildirim gelecek. Yani e, mesaj gelecek ve e, izleyebilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.